Açamayacağı kapı yok. En darda adama en geniş kapıyı yaratır Allah Teala. Ve razakahu min haythu la yahtesib. Beklemediği yerden, ummadığı yerden, gelmez dediği yerden rızkını gönderecek. Rızkını gönderecek. O Ezkar Davat kitabı yok herhalde burada. He? O olsaydı sayfası o. Feyni Cezu'nun sayfası kaç acaba? Yani gerçi onu Türkçe tarafından söyleyelim. Türkçe sayfasını verelim. Bir dua öğrendim, öğrettim. Hangisi o? Feyni Cezu'un. He, Feyni Cezu'un. Yine bir şey bakalım görelim. iki yüz altı diyorsun da görüp de söylesek iyi olacak. Ben denedim. Aylardır, yıllardır satamadığım bir şeyi. Abi bir kere yaptım. Otomatik mal satıldı abi. İstiğfar. Bak. Zaten Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim, estağfirullah ve etûbü ileyh. Bu çok önemlidir. Meşhur hadis-i şeriftir. Sen dünyadan kaçsan dünya peşini kovalar. Sabahın efendim imsakla sabahın namazı arası da yüz kere okunuyor. Fakat bu öyle bir denenmiş ki bütün evliyaullah bunu denemiş. Bir tesbihat var. Sübhanallahil azim, Sübhanallah ve bihamdihi, Sübhanallahil azim ve bihamdihi. Sonra Sübhane men yemunnu ve la yumennu aleyh, Sübhane men yuciru ve la yucaru aleyh diye başlıyor. Üç satır. Yani yarım dakika tutmuyor. Bu tesbihattan sonra yüz kere Estağfirullah, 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 estağfirullah. Ama bu sünnetle farz arası şartı yok. Güneş doğana kadar kurtarır. Mesela sünnetle farz arası yetişmedi, kâmet geliyor, mecbur namaza uyacaksın. Onu çekeyim diye sen cema cemaati tehir edemezsin. Yani farzdan selam verdikten sonra da olur. Ama güneş doğduktan sonra tesiri kaç. Güneş doğana kadar, imsaktan sonra başlayabilirsin. Şimdi işte dördü yedi sekiz geçe imsak oluyor. İmsaktan sonra başlayabilirsin. Ne zamana kadar süresi var? Güneş doğana kadar süresi var. Öyle hatırlıyorum. Sayfasını da tam veririm. Abi yine bir, bir iki kere yaptım. Bir kere yaptım. Ben de vakit bulamıyorum, yapamıyorum. Bir kere bir yaptım, baktım çok mücerrep denenmiştir diye. Evliyaullah'ın kitaplarında bir daha gördüm. Başka kitapta görünce dedim Allah Allah. Bir yapma, yapayım ya. Yaptım. O gün hiç ummadığım yerden rızık geldi. Hiç ummadığım yerden. Onun için size de tavsiye ederim. Çünkü ne buyuruyor? İstiğfara devam edene ummadığı yerden Allah rızkını gönderir. Rızıklar ne zaman dağıtılıyor?
Vallahi hocam efendi, bizim müşteriler on birden sonra gelmeye başlıyor. Ben onu demiyorum. Mevla rızıkları ne zaman dağıtıyor? İmsakla güneş doğma arası, bir de ondan on beş yirmi dakika işrağa kadar. O vakitte yatanın bereketi kaçar. Onun için ne buyuruyor? Es-subhatu temne'u rizk. Sabah uykusu rızkı keser diyor. Bıçak gibi keser.